İran, Amerika Birleşik Devletleri'nin Katar ve Irak üslerine füzeler fırlattı. Ama füze atmadan önce Amerikalıları uyardı. Önlem alın dedi, ölü yaralı fazla olmasın. İsrail'in hedefi ise İran'da rejim değişikliği. Amerika'nın 3 nükleer tesise saldırısından sonra İsrail tatmin olmadı. İran'ı vurmaya devam ediyorlar. Netanyahu amacımıza ulaşmaya çok ama çok az kaldı dedi. İran yine çok sayıda füze fırlattı ama çok fazla sonuç alabilmiş gibi görünmüyor. Trump ise İran'da rejim değişikliğini gündeme getirdi ve dedi ki neden olmasın? İran'ı da yeniden great yapalım, büyük yapalım. Rejim değişikliği neden olmasın diye sordu Trump. Rusya ve Çin ise Amerika'nın İran tesisleri vurmasına kızgın. Hukuksuz diyorlar, gerekçesiz ve tek yanlı saldırı. Sevgili dostlar, ortalık karışık, toz duman, önemli gelişmeler oluyor. Gücümüz yettiğince bunlara yetişmeye çalışıyoruz. Olayları sizlerle paylaşıyoruz. En sağlıklı tahlilleri sizlere ulaştırmaya gayret ediyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Eğer abone olmadıysanız abone olmanızı sizlerden rica ediyoruz. Dün gece Amerika Birleşik Devletleri İran'ın 3 önemli nükleer tesisini hayalet uçaklarla ve Tomahawk füzeleriyle vurdu. Dev bombalar bıraktı Fordow tesisinin üzerine, İsfahan'a ve Natanz'a. Trump Amerika'yı bir anlamda resmen İsrail-İran savaşının içine soktu. Trump saldırı sonrasında İran nükleer programının tamamen yok edildiğini, tamamen imha edildiğini açıkladı. Dün de söyledik, sığınak delici bombalarla Fordow'u yok etmek bana sorarsanız imkansız, imkansız gibi bir şey. Kaldı ki İran'ın bu tesislerdeki zenginleştirilmiş uranyumu ve diğer araç gereci başka yerlere taşıdığı, belki de ülke dışına çıkardığı iddia ediliyor. Bombalamadan bir gün iki gün öncesinin fotoğrafları var. Uydu görüntülerine göre Fordow'un etrafında çok sayıda kamyon var ve kamyonlara bir şeyler yüklendi. Herhalde yüklenen şey hububat değildi. Bunu bile bile Amerika boş tesisleri mi vurdu? Yani bir anlamda göz boyamaca mı yaptı diye de insan kendisine soruyor.
Nitekim tesislere yapılan saldırıdan sonra çevrede herhangi bir radyoaktif sızıntı veya hareketlenme olmadı. İranlı yetkililer ise Amerikan saldırısını hafife aldılar. Nükleer programın ciddi bir zarar görmediğini açıkladılar. Buna rağmen Amerika'nın İran topraklarını bombalaması ve Trump'ın açıklamaları Amerika'nın savaşa müdahil olması anlamına geliyor. İran daha önceki açıklamalarında eğer Amerika savaşa girerse veya İsrail'e açıktan yardım eder ise Amerikan üslerinin hedef olacağını söylemişti Tahran yönetimi. Saldırıdan hemen sonra İran yönetimi esti gürledi, mahvederiz, şöyle yaparız, böyle yaparız, canlarına okuruz. Hatta Basra Körfezi'nin çıkışı olan Hürmüz Boğazı'nı deniz trafiğine kapatma kararı bile aldılar. Şaka değil, bakın bu önemli. Eğer Hürmüz Boğazı deniz trafiğine kapanır ise buradan dünya petrollerinin gazının %20'si %30'u çıkıyor. Petrol fiyatları patlayabilir, artabilir. Nitekim bir artış da oldu bu açıklamalardan sonra. İranlı yetkili İbrahim Zülfikari ise Trump'a adeta posta koydu. Bay Trump dedi, seni kumarbaz, bu savaşı sen başlattın ama sonlandıracak olan biziz dedi Zülfikari. Bu tarz açıklamalar dışında İran bir anlamda onurunu kurtarabilmek için önce İsrail'e daha fazla füze fırlattı, füze yağdırdı. Akşam üzeri ise, pazartesi günü akşam üzeri ise İran, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki en büyük hava üssü olan Katar'daki Amerikan üssü El Udeyd hava üssüne füzeler gönderdi. İran ordusu yaptığı açıklamada Katar'daki Amerikan üssüne güçlü ve yıkıcı bir saldırı düzenlediklerini, bunun Amerika Birleşik Devletleri'nin kendilerine yaptığı saldırıya bir yanıt olduğunu açıkladı. Kim? İran ordusu. İran'ın saldırdığı El Udeyd üssü önemli. Yaklaşık 10 bin Amerikan askeri burada konuştu ve Katar'daki Amerikan üssü Amerika'nın Orta Doğu'daki varlığının kalbi gibi bir şey. İran'ın gökyüzünde havai fişek gösterilerini andıran füze saldırısı borsaları ve petrol piyasalarını önce korkuttu. Düşünsenize, İran Amerikan üssüne saldırıyor. Ya bir de Amerika buna karşılık verirse, misilleme yaparsa, Trump da çıkıp benim üssüme nasıl saldırırsın, ben de sana misliyle saldırıyorum derse piyasalar korktu.
Amerika'nın savaşın derinliklerine çekilme olasılığı dünya dengelerini değiştirebilir. Bunu herkes biliyor. Ne var ki kısa sürede endişe bir çeşit rahatlamaya dönüştü. Çünkü saldırıda bir tek Amerikalının burnu bile kanamadı. Sadece Amerikalının değil, Katar'da hiç kimsenin burnu kanamadı, hiç kimse yaralanmadı veya hayatını kaybetmedi. Bunun bir nedeni İran'ın Amerikan üslerine saldırırken gönderdiği füzelerin oldukça mütevazı oluşuydu. Yani İran en iyi füzelerini Amerikan üssüne göndermedi. Laf olsun diye adeta göndermiş gibi oldu. İkinci önemli neden ise İranlıların saldırıdan hemen önce Amerikalıları bilgilendirmesiydi. Onlara demişler ki İranlılar, aman dikkat, yani biz size bir füze fırlatıyoruz ama önleminizi alın. Can kaybı olmasın, mal kaybı olmasın, yoksa günah bizden gitti. Böyle uyarmış İranlılar Amerikalıları. New York Times'ta geçen bir bilgi bu. Bu iddiaya göre 3 İranlı yetkili bu bilgiyi veriyor. İsrailliler de bu bilgiyi teyit etmiş. Ve hatta saldırıdan önce İngilizler, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar yetkilileri herkesin olduğu yerde durmasını istemiş, sokaklarda dolaşmayın denmiş. Çünkü niye? İran saldıracak, saldırmadan önce de haberini veriyor. Aman kimsenin burnu kanamasın. Medyaya bilgi veren İranlı yetkililer diyor ki bu saldırıyı yapmak zorundaydık. Niye? Çünkü Amerikalılar bize saldırdı. Biz de buna cevap vermek zorundaydık. Ama biz öyle bir cevap vermeliydik ki bunu yaparken tüm taraflara bir çıkış yolu sağlamalıydık. Bu doğru bir tespit, bir yönüyle doğru bir tespit. Çünkü İran Katar'daki Amerikan üssüne saldırdı. Bu saldırıda diyelim ki 22 Amerikan askeri ölseydi, 5 Amerikan askeri yaralansaydı Trump ne yapmak zorunda kalırdı? İran'a bunu misliyle ödetmek zorunda kalırdı. Belki de savaşın içine daha fazla girmek zorunda kalırdı Trump yönetimi. Ama yani tabloya baktığınız zaman da hani ne derler, İran'ı anlayan beri gelsin. Amerikan üssüne füze atıyorlar ama Amerikalılar ölmesin istiyorlar, yaralanmasın istiyorlar. Ben bunları izlerken hani aklıma ne geliyor? Hazreti Yakup kıssası vardır ya, hikayesi, orada der ki bu ne merhametli bir kurtmuş ki gömleğini yırtmadan Yusuf'umu parçalamış. Oyun içinde oyun var. Yani deniyor ki Yusuf <laughs> öldürüldü ama gömleğinde kan bile yok. Bu işin içerisinde bir oyun var. Bu oyunun detaylarını sonraki programlarımızda konuşacağız. Her neyse.
Katar dışında Irak ve Suriye'de de Amerikan üslerine saldırı olduğu söylendi. Ama ciddi bir sonuç var mı? Onlardan da ciddi bir sonuç yok. Hatta Suriye'de İran yanlısı gruplar bir Amerikan üssüne saldırmışlar. Amerikalılar diyor ki ya biz o üssü çoktan boşalttık. Yani eskiden hani kullanıyorduk ama şu anda biz orada yokuz. İşte bu üsse İran destekli bazı gruplar havan topuyla ateş etmişler, saldırmışlar. Yani boş üsse saldırmışlar. İran Katar'daki üsse füze yolladıktan sonra Katarlıların da gönlünü almaya çalıştı. Sadece Amerikalıları uyarmadı, Katarlıların da gönlünü hoş tutmaya çalıştı İran. Hem füze atıyor hem de gönlünü hoş tutmaya çalışıyor. İran'ın yaptığı açıklamada şu söylendi, dendi ki bu eylem dost ve kardeş ülke Katar'a ve onun asil halkına yönelik bir tehdit oluşturmuyor. Sen Katar'a füze gönder, sonra da size bir tehdit oluşturmuyor de. Katar belki de kurulduğu ilk günden beri İran'dan bu kadar çok abartılı iltifat duymamıştır herhalde. İran Katar için dost ve kardeş ülke diyor. Reel politik ile hiçbir ilgisi olmayan bir tanımlama. Nitekim Katar devleti saldırıyı kınadı ve Katar Dışişleri Bakanı Katar'ın hava savunma sistemlerinin saldırıyı başarıyla engellediğini açıkladı. Ayrıca Katar devleti İran'ın bu saldırısına karşı cevap verme hakkının saklı olduğunu söyledi. Özetleyecek olur isek sabah saatlerinde, günün ilk saatlerinde tüm dünyada İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatması konuşuluyordu. Nasıl etkiler, işte Amerikan ekonomisini, Avrupa ekonomisini nasıl etkiler vesaire. Amerika'ya İran'ın kanlı bir misilleme saldırısı yapacağından bahsediliyordu. Dünya İran'ın Katar üssüne yaptığı nispeten nazik misillemeden sonra bir tık rahatladı, bir oh çektiler. İran Amerika ile kapışmak istemiyor. Tek derdi bu, bunu anladık. İran İsrail ile bir takım karşılıklı füzeler atabilir, İHA'lar atabilir ama bu işin içerisine Amerika en azından açıktan girmesini istiyor. İran eski oyunlara, eski düzene bölgedeki bence geri dönmek istiyor ama Amerika değişti. Hem de İsrail de değişti. İsrail çok daha azgın, çok daha agresif bir konuma geldi. Acaba İsrail o eski oyunları istiyor mu? İran bunu istiyor ama İsrail bunu istiyor mu? Amerika bunu istiyor mu? İşte bunu bilemiyoruz.
Dönelim İsrail'e. İsrail pazartesi günü İran'a dönük saldırılarını sürdürdü. İnsanın aklına gelmiyor değil. Madem ki Amerika bombaları İran'ın bütün nükleer programını bitirdi. Bu durumda İsrail, sen niye saldırılara devam ediyorsun? Senin derdin nükleer tesisler değil miydi? Nükleer program değil miydi? Trump ne dedi? Hepsini tamamen bitirdik dedi. Bu durumda İsrail saldırılarının amacı ne? Netanyahu İsrail dedi, İran'da hedeflerine ulaşmaya çok ama çok yakın. Ama Netanyahu'nun kendisi de saldırıların ne zaman sona ereceğini söylemiyor. İsrail ordusuysa pazartesi günü İran'a ait bazı havaalanlarını ve devrim muhafızları üslerini vurmaya devam etti. Bu hedeflere baktığımızda İsrail'in asıl niyetlerini kolayca anlayabiliyoruz. İsrail, İran'da hava saldırılarını artırabilmek için İran'ın hava gücüne saldırıyor. Hava altyapısına saldırıyor. İkinci olarak İsrail, İran'da devrim muhafızlarını zayıflatmaya çalışıyor ve böylece muhalifleri ayaklandırmak istiyor. Muhalifler ayaklansın, Tahran rejimini yıksın, ben de İran'da istediğim tasarrufu yapabileyim diyor İsrail. Bu oyunu Suriye'de oynadılar ve başarıyla da oyunun sonunu getirdiler. Nitekim sadece İsrail değil, Trump'ın kendisi de ilk kez ağzına rejim değişikliği ifadesini aldı ve rejim değişikliğinin İran için olabileceğini söyledi. Neden olmasın dedi. İsrail pazartesi günü ayrıca devrim muhafızları iç güvenlik karargahını ve evin hapishanesini vurdu. Bunlar rejimin sembol yerleri. İsrail daha fazla saldırı yapacağını söylüyor. Bugün İsrail ordusu bir açıklama yaptı Tahran sakinlerine, Tahran şehrinde oturanlara çağrıda bulundu ve Tahranlıların rejim bağlantılı silah üretim tesislerinden, askeri üslerden ve güvenlik kurumlarından uzak durmalarını istedi İsrail ordusu. Bu yerlere dedi daha fazla saldırı yapacağım. O yüzden o hedef olan yerlerin yakınında durmazsanız sizin için daha iyi olur. Diğer taraftan İran, Amerika-İsrail ikilisine karşı Rusya'dan ve Çin'den medet umuyor. Hatta Kuzey Kore'nin İran'a nükleer silah verebileceği fantazisi bile konuşuluyor. İran, Amerikan üssüne füze fırlatırken İran Dışişleri Bakanı Rusya'daydı, Moskova'daydı. Putin'le görüşen İranlı bakan Rusya'dan yardım istedi. Putin ise Amerikan saldırısının hiçbir gerekçesi yoktu derken İran'a sözlü destek verdi. Rusya'nın İran'a yardım etmek için gayret ettiğini söyledi. Fakat Putin İran'a hiçbir somut vaatte bulunmadı.
Kapalı kapılar ardında başka şeyler konuşulduysa bunu bilemeyiz. Rusya eski devlet başkanı Medvedev ise bazı ülkelerin İran'a kendi nükleer başlıklarından verebileceğini iddia etti. Medvedev'in bu sözlerle Rusya'yı, Çin'i, Kuzey Kore'yi ve belki de Pakistan'ı kastetmiş olabileceği sanılıyor. Bu sözler Amerika Başkanı Trump'ı rahatsız etti, kızdırdı ve Trump nükleer kelimesi bu kadar hafife alınmamalı dedi. Ulu orta her yerde konuşulmamalı dedi. Trump böyle bir şey yapmamaları için de, yani İran'a nükleer başlık vermemeleri için de diğer ülkeleri uyardı. Evet, günün özeti böyleydi. Yine hızlı bir gündü. Orta Doğu durulmuyor. İsrail saldırılarını sürdürüyor. İran cevap veriyor. Amerika aradan devreye girdi. Hürmüz Boğazı kapatılır mı? Körfez'deki petrol sahaları, gaz sahaları yanar mı? Petrol ticareti durur mu? Ve daha birçok birçok şey. Görebildiğim kadarıyla İsrail İran'da rejim değişikliği istiyor. Amerika biraz ayak sürüyor gibi görünüyor. Çünkü Amerika çok parçadan oluşuyor. Fakat Amerika'nın da ikna edilmesi belki de gerçekleşti veya gerçekleşmek üzere. Amerika'nın da rejim değişikliğinin arkasında durması bekleniyor. İran ise endişe ediyor, belki korkuyor. Parça parça gelmesini istiyor düşmanların. Eğer Amerika dahil olur ise denge bambaşka bir yere gider. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınımızda görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.